Herkese merhaba arkadaşlar. Haber Kuşları kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile karşınızdayım. Can Bonomo'dan yepyeni paylaşım geldi. Ve Can Bonomo oğlu Roman ile oyun oynadığı anda çekilmiş bu karesini sosyal medya hesabından takipçileriyle paylaştı. Ve Bonomo'nun bu paylaşımına çok sayılı beğeni ve yorum geldi. Biz de o güzel görüntüleri sizler için sunuyoruz. Buyurup izleyebilirsiniz. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma destek olmak için emeğe saygı olarak videolarımı beğenip ve abone olmayı unutmayın. Bildirimi her zaman açık bırakın ki videolarımı ilk önce siz görün. Şimdilik bu kadar. Yepyeni magazin haberleriyle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.